Galatasaray kariyerine yirmi beş numaralı formayla başlayan Muslera, ardından bir numaraya geçiş yapmıştı. Mukavelesini tamamladıktan sonra ailesine daha yakın olmak için Arjantin ekibi Estudiantes'e transfer oldu. Yeni takımıyla otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihine kadar mukabele yaptı. Önemli mesaj: otuz dokuz yaşındaki kaleci, Estudiantes kulübünde yirmi sekiz numaralı formayı giyecek. Bu formayla birlikte önemli bir mesaj verdiği de iddia edildi. Oyuncunun iki bin yirmi sekize kadar kariyerine devam etmeyi planladığı konuşuluyor. Ardından da aktif futbol yaşantısını noktalayacak. kırk iki sine kadar Fernando Muslera o tarihte kırk iki yaşında olacak. Estudiantes ile sözleşmesini tamamladıktan sonra büyük ihtimalle bir Uruguay takımıyla anlaşacak. Ancak Arjantin ekibiyle göstereceği performansa bağlı olarak bu takımda da kalabilir. Fakat oyuncunun kafasındaki jübile tarihinin değişmeyeceği belirtildi.